BrandMap'in Tchibo ile birlikte gerçekleştirdiği etkinliktesiniz.
Dünyanın artan enerji talebine karşılık olarak fosil yakıtların bırakın yerini almayı, fosil yakıtların kullanımı artarken yenilenebilir enerji ek bir kaynak olarak dünyadaki bu enerji arzı sisteminin içine girmiş durumda. Bunu geriye çevirmek veya bugünkü işte ne bileyim elde ettiğimiz, zorla elde ettiğimiz aşamayı ve alanı tamamen kaybetmemize yol açacak riskli bir ortam oluşturabilir. Gerçek anlamda bununla ilgili farkındalık sahibi olup bütün şirketlerin etki alanındaki insanların bu konuyla ilgili bence bilinçli bir karşı duruşta olması gerekiyor.